Lastiklerimizi bir dökelim poşetten. Granny dediniz, Granny istediniz, Granny yayınına, Granny yayını aç abi diyenler gelmediniz. Bir de istediğiniz hiçbir şey yapmayacağım, haberiniz olsun yani. Tamam mı? Hadi bakalım. Tın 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 tın. Şimdi lastiklerimiz takılı zaten. Nursen hacım hoş geldin kardeşim benim. Ha arkadaşlar iki gün yayın yapmayacağız ha, ara veriyoruz, tamam mı? İki gün yayınlara ara vereceğiz. Keşfetimiz açık değilken kendimi yormak istemiyorum. Tamam, zaten yalvar yakar beğen attırıyoruz. İki gün bir dinleneyim, ondan sonra bakarız, yayın açarız, tamam mı yine? İki gün ara vereceğim yayınlara, dinlenme molası. Hadi bakalım, yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Yayınlara bugünden sonra iki gün ara veriyoruz. İki gün olmayacağız yayınlarda. Tamam mı? Rabia, Ali, Demir, Ayaz, Chelsea daha yeni açtım kardeşim. bir dakika on beş saniye oldu. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper çe, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Ali Sait, Melek. Abi neden abur cubur yemiyorum? Paramız yok, ondan yemiyoruz. Orhan, Melek, Robo, Orhan. Yayını beğeniyorsun, çete ismini yazıyorsun, adına bir lastik takıyorum. Demir. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper çe, süper teşekkür atanlar içinse elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Hadi bakalım. Selim diyor. Hoş duran Silek Selim, Demir, Beytullah Ayaz, Ceyhun, Demir. Ekranlara çift tıklıyorsunuz. Çete isminizi yazıyorsunuz. Adınıza bir lastik takıyorum. Süper çe, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Yusuf, Oha diyor. Erkan, Demir, Otistik abi için takıyor. Otistik abiniz kendim için. Erkan, yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Hoş duran sinek, Elif, Efe. Süper, sadece süper çe, süper teşekkür alanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Sümeyra, yayını beğen, ismini yaz. Efe, abi üç moç der misin? Derim kardeşim Sümeyra, Azat, Azat, ah, Emoç, Emoç, hadi bakalım. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Hoş ulan sinek diyor Ceyhun. <laughs> Eymen. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar içinse elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Azat, Eymen, Yusuf. Hadi bakalım. Yayını beğen, ismini yaz. Yusuf. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Annen için de taktım kardeşim, eyvallah. İbo. Annen için taktım, haberin olsun. Deniz Kerem. Abi ben ata diyor. Ata. Ekrana çift tıklıyorsun. Çete ismini yazıyorsun. Adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Zaza, Abdullah, Emir, Miray. Abi ne yapıyorsun de, ne yapıyorsun? Dedim kardeşim. Hoyen. Ha ne yapıyorsun dedi. Ha ben nasıl anlarım onun, başkası yazmış. Hoyen dedim kardeşim. Efe, Asım, Hoyeon, Heyon dedim kardeşim. Kardeşin Galatasaraylı mı dayı? Ben Galatasaraylıyım. Hayır. Hadi bakalım. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L, bin lastiğe kadar gidiyoruz. Yayını beğen, ismini yaz. Icardi, Elif, Mehmet, Tuna, Abdullah, Hoş ulan sinek. Yayını beğen, ismini yaz. Johnny Sins yazdın. Ne oldu Johnny Sins yazdın? Ya Johnny Sins mi burada? Çok mu seviyorsun? Ne oldu? Hayırdır? Serhat. Abi ben Eymen diyor. X, X D C, Zeyn, Fenasi lan <laughs> Fenasiler siz yine biriktiniz var ya. Ali, Asım. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L'ye bin lastiğe kadar gidiyoruz. Hadi bakalım. Sevda diyor, Eymen. Ulan ne reklam mı yaptıracaksınız bize? Ne bileyim ne döner yazıyor. Hayırdır? Öyle şeyler yazmayın. Kendi isminizi yazın. Zeynep, Messi diyor.
Ali. Ekrana çift tıklayıp çete ismini yazıyorsun. Adına bir lastik takıyorum. Yusuf, Aybars, Ayan, Büşra. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Yayını beğen, ismini yaz. Hadi bakalım. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Tın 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 tın. Asom diyor Ali, SAĞTAŞ, Hamza. Kendim için taktım. Ekrana çift tıklıyorsun. Çete ismini yazıyorsun. Adına bir lastik takıyorum. Uğur. Kendim için taktım. Ahom mu? Ahom. <laughs> Yayını beğen. İsmini yaz. Tın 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 tın. Cristiano Ronaldo. Ahom diyor. Ahom taktık kardeşim. Uykum var. He, bugün bu yay, son yayınımız. Yayınlara ara veriyoruz. İki gün yayın yapmıyoruz. Haberiniz olsun. Zehra. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın diyor. Bildirimleri de açalım canlarım. Abi keşfetten düştük. Hoş geldiniz kardeşim. Yayını beğen. Çete ismini yaz. Adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar içinse elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Reşat, Doruk. Abi sen çok iyi bir insansın diyor. Teşekkürler kardeşim. Emir, Çehre, Mia, Halime, Mira, Kerem, Sabah pırasa, akşam pırasa. Ha. Abi abone oldum, seni çok seviyorum diye teşekkürler kardeşim. Teşekkür ediyorum. Ekrana çift tıkla, çete ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar diyor, gidiyoruz. Reşat, Kayra, Yusuf, Toprak, Reşat, Kayra, Kerem. Abi beni Suriye'deki ne bileyim ne diyor anlamadım kardeşim. Mert. Ekrana çift tıklıyorsun. Çete ismini yazıyorsun. Adına bir lastik takıyorum. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Abi bugün mutlu değilsin diyor. Mutluluk yok kardeşim. Toprak. Hayatımız tersine dönmüş, sen mutluluk. Siz iyi olun yeter. Mediha.
Umut, Oğuz, Sübhan. Abi kendi adına tak diyor. Berkant. Taktım kendime de. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L'ye bin lastiğe kadar takıyoruz. Süper chat atma imkanı olanlar istediği kadar süper chat atıp istediği kadar lastik taktırabilir. Yani on T L atarsa on, elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Hamza, Ayaz, Toprak, Eymen, Eylül, Fina, ne oynamam kardeşim, hiç bu oyun oynamam. Daha yeni ne dediniz az önce? Granny dediniz. Granny oynadık gelmediniz. Bir de istediğiniz hiçbir şey oynamayacağım ben. Toprak, Oğuz, Arda. Durun bir saniye. Arda, Ece, Alperen, Alperen, Berat, Yusuf, Toprak. Merhaba diyor. Merhaba. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L, bin lastiğe kadar gidiyoruz. Ya da neyse böyle de olacak gibi değil de sohbet yayını yapalım. Arkadaşlar bugün bu son yayınımız, tamam mı? Son yayınımız bu. Haberiniz olsun. iki gün ya da üç gün yayınlara ara veriyoruz. iki ya da üç. Belki bir hafta da olabilir. Kafamı dinlemem lazım. Böyle olmuyor. Tamam mı? iki, üç, iki ya da üç gün yayınlara ara vereceğiz. Tın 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 tın. Yaren, Hamza, Bilal. Yayınlara üç gün en az iki, en az iki gün, en fazla üç gün ara vereceğim. üç gün yayın yapmayacağım. Hadi lan Bilal diyor. Abone olduğuma like attım diye. Teşekkürler kardeşim.
Yeter ya. Yorgunum. Kapatıyorum arkadaşlar. Bu son yayın, tamam mı? Kapatıyorum. üç gün yayınımız yok. üç gün. üç gün yayın yapmayacağız. Vallahi abur cubur yiyoruz. Sağlığa zararlı baksana. Ağzım yüzüm hep yara oldu. Her tarafım yara oldu. Abur cubur da yemeyeceğim artık. Her tarafım yara. Son vili vili yap diyor. Hayır, vili vili de yapmayacağım. Vili vili dans. Onlar sadece süper chatle. Çünkü bizim de bir yerden sonra para kazanmamız gerekiyor. Ölüler dirilerden çalacak. Niye kolalı jel yemiyorsun abi shorts'ta? Kolalı jel yok ki. Kolalı jel yok. Her yayın başka bir şey mi patlatıyor? Abi bizi sevmiyor musun artık? Seviyor, seviyorum sizi. İyi ki varsınız. Ne oldu lan birdenbire keşif? Vallahi bilmiyorum. YouTube bu. Artar, düşer. Birden fırlar, birden yere çakar. Ağzım yüzüm hep yara oldu. Siz abur cubur yayın istediniz. Biz o kadar abur cubur yedim. Her tarafım yara oldu.
Kahve makinesi de daha iyi olur. Makinesinde kaynatacak. Kahve makinesi.
Abi sen mutlu olunca ben de mutlu olurum diyor. Hep mutlu olun canlarım siz.
Makinesi.
O zaman niye kapat kapatıyorsun? Ben daha yeni geldim. Yorgunum. Yayını açmayacağım. Üç gün yayın açmayacağım. O kadar para kazanılıyor. Ne kadar kazandım? Hoş geldiniz. Yeni geldim diyorsunuz. Hoş geldiniz canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Yayın üç gün yayın yapmayacağız, tamam mı? Yayınları üç gün ya da bir haftada ara, ara verebilirim.
Niye?
Yoruluyoruz. Canımız çıkıyor. Abi modluğumu neden aldın? Gelmiyordun yayınlara. Yayınlara sürekli gelmeyenlerin modluğunu hepsini aldım. Abi olmaz diyor. Valla üç üç gün yayın yapmam, tamam mı en az?
<laughs> Abi sen de her gün yorgunsun. Vallahi yorgunum, ne yapayım. Abi o top mu? Evet top. A D T Ayaz. Kardeşim yayınlara sürekli gelmeye devam edersem modluğunu geri verebilirim. Yayınlara çok gelmeyenlerin, sürekli gelmeyenlerin modluğunu hep aldım. Abi ben bütün yayınlara katılıyorum diyor. Teşekkürler kardeşim. Abi lütfen bana mod ver diyor. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun diyor. Teşekkürler kardeşim. üç ya da dört gün yayın yok, tamam mı? Ne bir de hayal kırıklığına uğrattınız. O yüzden de yok. Hiç yayın yapasım yok. Elif Kayman okudum kardeşim. Abi seni çok seviyorum, mutlu olman be, olmaman beni üzüyor demiş. Üzülme kardeşim. Abi bana mutlu ver, bütün videolarını izliyorum, beğeniyorum demiş. Demiş demiş. Abi yayın aç yayın aç diyorsunuz, hiç yayın yok. Hiç gelen yok.
Arasını bitiyor ötede. Bilmem sakın
Mod versem ne olacak? Yayın yapmayacağım ki.
Arasını bitiyor öte.
Ha yapacağım da.
Çocuk o zaman
üç, en az üç gün yayın açmayacağım, tamam mı? En az üç gün. Evet, eskiden çok izleniyorduk. YouTube böyle canlarım.
Neresi dedi o?
YouTube böyledir. Şimdi YouTube benim yayınlarımdan çok para kazanıyordu. Kendi kaybeder. Bende hiçbir sıkıntı yok. Ben böyle yayın yapıyorum, izleniyor ya. Bana bu izlenmeden para vermiyor. YouTube'un kendi para kazanıyor sadece. Abi kaç abonem var? Şu an iki yüz yedi bin abone oldu canlarım. Çok teşekkür ederim hepinize. iki yüz yedi bin aboneyiz. Olsun abi, yeni YouTube'ya başlarım lütfen mod. Yayın yapmayacağım, yayın yapmayacağım. Mod yapmam bir anlama gelmez, kazanmaz. Tamam mı? Abi özür dileriz diyor. Vallahi kardeşim.
Kime?
Abi vili vili yap.
Şimdi O kadar iki tane yaş ağrımış buna koydu. Doğum yaşından sonra doğum gidiyor. Tamam işte gitti diyor iki tane iki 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 iki. Bizim galiba bir şey. Değil mi?
Neyse. Canlar ben kapatıyorum. Abi afiyetle açık olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Ben kapatıyorum. Furkan nerede diyor. Furkan eve gitti. Lan sen karışma bu ne bileyim ne anlamadım. Abi on tane daha diyor. Canım kapatıyorum. Tamam mı? En az bir hafta yayınımız olmayacak. Haberiniz olsun. En az bir hafta yayın yapmayacağım. Haberiniz olsun. Teşekkürler canlarım. Ben de sizi seviyorum. Ama en az bir hafta yayınımız yok, tamam mı? Haberiniz olsun. Hiç yoktan bir hiç yok hiç yapmadım desem üç gün yapmayacağım. Short videoları paylaşacağım. Beğeni çekenler çekin bakalım. Çekin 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 çek çek ha. Çek. Zaten bir de yayın hani üç gün yayın açmayacağım en az. En az üç gün. En az üç gün yayın yapmayacağım. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Bay bay. üç gün canlarım. En, en az üç gün, tamam mı? üç gün yokuz. Canlı yayınlarda yokuz. Bay bay, öpüyorum sizi, görüşürüz. Kendinize dikkat edin. üç gün yokum buralarda, tamam mı? üç gün. üç gün canlı yayınımız yok. Bay bay, öpüyorum sizi, görüşürüz.
Ondan da ne merak ediyorum ki.